Arkadaşlar, Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Konya Hadim Gezev'deyiz. Torosların zirvesi, Göksu'nun kaynağı, aynı zamanda Aşık Ömer'in köyü. Eski karlar, kışlar yok. Sadece iki santim kar yağmış, hava ayaz olduğu için böyle dallarda tutulu kalmış. Teşekkür ederim Mustafa'cığım. Köyü özlemişsindir diye göstereyim.
Ama ben görüntü tutuyorum. Sen gel bunu yap anne, gel şunu yap anne, bekle anne, şunu bakayım anne.
Dereler biraz coşmuş. Yani çok değil ama yine de yeterli sanırım. İnşallah biraz daha yağar. Ters ışık olduğu için biraz karanlık görünüyor. Çatağı incelerken şöyle bir konu dikkatimi çekti. Aslında şurayla şuranın hiçbir farkı yok. Ama burada insanlar çalışmışlar. Böyle harika parseller oluşturmuş. Şu şekilde. Ama hemen şu yan tarafı normal taş. Aslında buralar da aynı bu şekildeyken insanoğlu çalışınca, üretince, gayret edince böyle güzellikleri ortaya çıkarabiliyormuş. Şu yolun çirkinliğini demeye gerek yok maalesef. Burada bir çevre katliamı oldu ama o konuda yapacak bir şey yok. Keşke bir tünel açsalardı, hiç olmazsa ortalık bu kadar mahvolmazdı. Onun için şöyle çok çirkin görünüyor ama ağaç tohumu serpmişler. Muhtemelen en kısa sürede yeşerince güzel olur orası diye düşünüyorum. Ama rahmetli Azap Abdullah dayı buralara çok emek harcamış. Şu ileride ceviz ağaçları vardı. Abdullah Çavuş'un yerleri vardı, kirazlar vardı. Bunların hepsi hikaye oldu, geçmişte kaldı.
Sen görürsün tabii.
Beklemiyor. Ama yürümek istemiyorum. Uçamayız halbuki, yürüyeceğiz.
Evet, ters ışık olduğu için biraz güzel görünmüyor. Yapacak bir şey yok. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.